Bir atasözü. Üzüm üzüme baka baka kararır. Üzüm üzüme baka baka kararır. Atasözünün Türk Dil Kurumu'na göre anlamı her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerine huy aşılar anlamında kullanılan bir söz açıklamasıdır. Üzüm üzüme baka baka kararır atasözü, insanların birbirlerinden etkilenmesi olarak ifade edilebilmektedir. Bu ifade üzerinden insanın hem etkileyen hem de etkilenen varlık olduğunu söylemek mümkün. Sürekli olarak bir arada bulunan ve arkadaşlık eden kimseler ise mutlaka birbirlerinden etkilenir ve huylarını kapabilir. Çok samimi olan kimseler birbirlerinin huylarını benimserler. İnsan hem etkilenen hem de etkileyen bir varlıktır. Her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerinin huyunu kapar. Sıklıkla bir arada bulunan, arkadaşlık eden, ortak bir çevrede yaşayan kişiler birbirlerinin olumlu veya olumsuz yönlerinden etkilenirler. Bu etkilenme sonucunda kişide olumlu veya olumsuz davranışlar, huylar ortaya çıkar. Bu çevrenin insan üzerindeki etkilerini anlatan bir atasözümüzdür. Özellikle gençler çabuk etkilendiği için arkadaş seçiminde çok dikkatli olmalıdır. Bir kişiyi iyice tanımadan, öğrenmeden kendisiyle samimi olunmamalıdır. Bununla ilgili Cervantes'in "Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim" sözü oldukça anlamlıdır. İnsanlar içinde bulundukları çevre ve arkadaş grubunun özelliklerini alışkanlık edinirler. Bir mühlet sonra bu alışkanlıklar huy olarak kendini gösterir. Çevre etkisiyle edinilen yeni davranış biçimlerinin görülmesi halinde söylenir. Üzüm üzüme baka baka kararır atasözünün ana fikri, her zaman bir arada bulunan, arkadaşlık eden kimseler birbirlerine huy aşılar.